Var. Örneğin Sayın Öcalan bu son görüşmede de çok rahatsız olduğu bir mesele üzerinde durdu. Örneğin medyanın dili, yani medyanın diline dönük ciddi eleştirileri var. Hala birçok kanalın ve yorumcunun geçmişteki düşmanca dili sürdürdüğünü özellikle belirtti ve bu çevrelerin derdinin çözüm olmadığını, kardeşlik ve barış olmadığını, hamaset ve düşmanlık olduğunu açık bir şekilde ifade etti. Yani şimdi medyada çıkıp bazı yorumcuların, bazı habercilerin, bazı kanalların sürecin aleyhine yorumlar yapması, sürecin aleyhine ifadeler kullanması bizim çözeceğimiz bir sorun değil. Bu da iktidarın meselesi. Çünkü tamamıyla aslında baktığımız zaman bugün medyada hükümetin elinde, AKP'nin elinde, yargı da AKP'nin elinde. Yani her gücü olan, bütün yaşamın her alanına hakim olan bir iktidardan bahsediyoruz. Ancak hala televizyonlarda, kanallarda, haberlerde bu sürece karşıt bir yerden hem sözünü hem dilini gerçekten ciddi anlamda bir nefrete, bir öfkeye büründüren bazı kesimler var. Bu da sürece elbette ki zarar veriyor.
Peki.
Dolayısıyla bütün bunları iyileştirmek, bu tür meseleleri ortadan kaldırmak yine iktidarın görevi. Ama bu konuda da bir ilerleme kaydedilmediğini de belirtmek isterim.